Birden çok yüklemli cümlelerde bulunan iki yüklemin tek bir nesneye bağlanması anlatım bozukluğuna sebep olur. Buna göre bir, iki, üç, dört numaralı cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Cümlelerimizdeki anlatım bozukluklarına bakalım. Sinirlendi yüklem, sinirlenen kim? Belli değil. Okul müdürünün talimatları uygulanmayınca çok sinirlendi. Öğretmen mi çok sinirlendi, yoksa müdür mü sinirlendi, yoksa bir öğrenci mi sinirlendi? Belli değil. Bu da öznenin belli olmamasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu oluştuğunu bize gösteriyor. İki numaralı cümleye baktığımızda yaptı yüklem olarak verilmiş ama özne biz olduğuna göre yüklemin yaptık şeklinde olması gerekirdi. Burada da özne ve yüklem arasında bir uyumsuzluğun olduğunu görüyoruz. İki numarada olamaz. Çünkü nesne ile ilgili bir anlatım bozukluğu arıyoruz. Üç numaraya baktığımızda ona gerekli talimatları verdi ve bankaya gönderdi. Kimi gönderdiği belli mi? Belli değil. O zaman burada nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu bulunmaktadır. Demek ki üç numara bizim cevabımız olacak. dört numarayı kontrol edelim. Herkes onu eleştiriyor ama kimse ona yol göstermiyor. Burada ise yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmıştır. Çünkü yer tamlayıcısı yazılmamış, dört numarada olamaz. Doğru cevap üç, C seçeneğidir. Neler yapman gerektiğini geçen hafta da bugün de söylüyorum. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Cümlemizde yüklemin eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğunun yapıldığını görüyoruz. Neler yapman gerektiğini geçen hafta da söyledim, bugün de söylüyorum şeklinde söylenmesi gerekiyordu bu cümlenin anlatım bozukluğu yapılmaması için. Ama yüklem burada eksik verildiği için bir anlatım bozukluğu söz konusudur. A seçeneğinde yine yüklemin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunun yapıldığını görüyoruz. İlk günden beri o beni sevmedi, ben onu sevemedim. Burada yüklemin eksikliği söz konusu. Çünkü ilk cümlenin yüklemi yazılmamış. Demek ki yukarıdakiyle aynı şekilde bir anlatım bozukluğu söz konusu A seçeneğinde. Peki B, C ve D seçeneğinde ne tür anlatım bozuklukları var?
B seçeneğinde bu eser beni mutlu eden, bana önemli tecrübeler kazandıran bir kitaptı. Yer tamlayıcısının yazılmamasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu B seçeneğinde yapılmış. C seçeneğinde yine yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunun yapıldığını görüyoruz. Çok uzaklarda yaşamasına rağmen her yaz ailesini ziyarete gelir, onlara hediyeler getirirdi. Yine yer tamlayıcısı eksik C seçeneğinde. D seçeneğinde ise yüklemler arasındaki çatı uyumsuzluğunun olduğunu görüyoruz. Ütüledi etken bir fiil, asıldı ise edilgen bir fiil ve her ikisi de aynı özneyi göstermeye çalışıyor. Bu da cümlelerimiz arasında bir çatı uyumsuzluğunun oluşmasına sebep olmuş. Demek ki D seçeneğinde de farklı türde bir anlatım bozukluğu yapılmış. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Bir toplumun bilimle alakası yoksa gelişemez ve ilerleyemez. Gelişemeyecek ve ilerleyemeyecek olan şey cümlede belirtilmemiş. Peki gelişemeyecek, ilerleyemeyecek olan şey nedir? Toplumun kendisidir. Demek ki burada özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu yapılmış. Peki seçeneklerimizin hangisinde bu söyleniyor? C seçeneğinde söyleniyor. Gelişmez sözcüğünden önce toplum sözcüğü getirilerek ne yapılır? Bu cümledeki anlatım bozukluğu düzeltilebilir. A seçeneğinde alakası sözcüğü yerine ilgisi sözcüğü getirilerek burada her iki kelime de eş anlamlı olduğu için değiştirmeniz herhangi bir anlatım bozukluğunu gidermeye fayda sağlamaz. Onun için A seçeneği olamaz. B seçeneğinde ve bağlacı cümleden çıkarılarak ve bağlacı burada gereksiz kullanılmamıştır. Çıkartıp yerine virgül de koysanız aynı işlev olacaktır. Onun için B seçeneği de olamaz. D seçeneğinde ilerleyemez sözcüğü cümleden çıkarılarak gelişemez ve ilerleyemez farklı anlamlara gelen sözcüklerdir. Onun için ilerleyemez sözcüğünü cümleden çıkartmanız anlamı zayıflatır, anlamın akışını bozar. Onun için çıkartmamak gerekir. D seçeneği de olamaz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? üç numaralı cümlemize baktığımızda burada nesnenin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunun yapıldığını görüyoruz. İçimden biri çıkıp bana kapıyı açıyor ve davet ediyor. İki tane cümle var burada. Açıyor yüklem, kimi veya neyi sorusunu soruyoruz. Kimi açıyor, neyi açıyor? Kapıyı. Nesnesi yazılmış. Davet ediyor. İkinci cümlemiz. Kimi davet ediyor, neyi davet ediyor dediğimizde kapıyı kelimesini cevap olarak alırız. Bu da anlatım bozukluğuna sebep olur. Burada davet edilen kişi bendir.
Beni davet ediyor şeklinde söylemesi gerekir. Eğer nesneyi yazmazsanız kapıyı davet ediyormuş gibi bir anlam ortaya çıkar. Bu da nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunun olduğunu bize gösterir. bir, iki ve dört numaralı cümlelerde ise böyle bir durumun olmadığını görüyoruz. bir numaralı, iki numaralı ve dört numaralı cümlelerde herhangi bir anlatım bozukluğu bulunmuyor. Doğru cevap üç, C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur? Bir numaralı cümlede yüklemin eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapıldığını görüyoruz. Özne ile yüklem arasında bir uyumsuzluk söz konusu değil, sadece simit içti şeklinde bir anlam olmayacağı için burada simit yedi kelimesinin kullanılması gerekir. Bu da özne ve yüklem arasındaki bir uyumsuzluk değil, yüklemin yazılmamasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu olduğunu gösteriyor. iki numaraya baktığımızda öznemiz sekiz kişi sözcük grubudur. Yüklem ise geliyorlardı sözcük grubu. Burada geliyorlardı olmaz. Neden? Zaten sekiz kişi çokluk bildirmektedir. Onun için sekiz kişi geliyordu şeklinde söylemesi gerekiyor. Demek ki özne ve yüklem arasında bir uyumsuzluk söz konusu. üç numaraya baktığımızda ikinci cümlemizin yüklemi savsaklamadı kelimesidir. Burada öznenin yazılmamasından dolayı savsaklamadı kelimesi herkes öznesine bağlanmaya çalışılmıştır. Bu da özne ile yüklem arasında bir anlatım bozukluğunun oluşmasına sebep olmuştur. Burada özne yazılacak ki yüklem ve özne anlamlı bir bütün oluştursun. dört numaraya baktığımızda görmüştün, kim görmüştün olmaz. Çünkü sen ve o siz yapar. Nasıl söylenmesi gerekir o zaman bunun? Büyük yeğenimi sen ve o daha önce düğünde görmüştünüz şeklinde söylenmesi gerekiyor. Demek ki özne ve yüklem arasında bir uyumsuzluk var. Yüklemin burada değiştirilerek görmüştünüz şeklinde söylenmesi gerekiyor. Buna göre bir numara farklıdır. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Balkonda çamaşır asan kadın ve sıra sıra dizili mandallar dönüp bana bakıyor, selamlıyordu. Kimi selamlıyordu yazılmış mı? Yazılmamış. Yani cümlenin nesnesi burada belirtilmemiş. Nasıl söylemesi gerekirdi? Bana bakıyor, beni selamlıyordu. Yani nesneyi yazması gerekiyordu. Demek ki cümlemizde nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu yapılmış. Özne eksikliği, tamlama yanlışlığı ve çatı uyuşmazlığı olamaz. Doğru cevap D seçeneğidir.
Acılı kadın evladının yokluğuyla nasıl başa çıktı, nasıl katlandı hala aklım almıyor. Evet. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Acılı kadın evladının yokluğuyla nasıl başa çıktı? Sanırım burada evladının diye yazılmalı. Evladının yokluğu ile nasıl başa çıktı? Nasıl katlandı hala aklım almıyor. Cümle bu arkadaşlar. Birinci cümlede yani acılı kadın evladının yokluğuyla nasıl başa çıktı? Buraya kadar bir eksiklik, bir anlatım bozukluğu bulunmamaktadır. Noktalı virgülden sonraki bölüme yani ikinci cümleye dikkat edelim. Nasıl katlandı? Evladının yokluğuyla başa çıktı. Evladının yokluğuyla katlandı diyemeyiz. Evladının yokluğuna katlandı. Neye katlandı? Evladının yokluğuna nasıl katlandı? Hala aklım almıyor şeklinde cümle oluşturulmalıdır ve ikinci cümlede noktalı virgülden sonraki bölümde dolaylı tümleç yer tamlayıcısı eksikliği bulunmaktadır. Cevabımız bu soruda B seçeneği olmaktadır.
İlk cümlede bulunan özne birinci yükleme uyup diğer yüklemlere uymazsa özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu meydana gelir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmıştır? A ve D seçeneklerinde herhangi bir anlatım bozukluğu bulunmuyor. B seçeneğinde ise ek fiilin eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmış. Emre çalışkandı ama başarılı değildi şeklinde söylenmesi gerekiyor. Ek fiil yazılmadığı için bir anlatım bozukluğu yapılmıştır. C seçeneğinde ise özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusudur. Burada iki tane cümle bulunuyor. Herkes hafta sonu dinlenmiş birinci cümle, ödevini yapmamış ikinci cümle. Birinci cümlenin öznesi herkes, ikinci cümlenin öznesine bağlanmıştır. Herkes ödevini yapmamış anlamı bulunmaktadır. Bu da özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu bize göstermekte. İkinci cümlenin öznesi kimse kelimesi olmalıydı. Kimse ödevini yapmamış şeklinde yazılmalıydı. Öznenin eksik olması ikinci cümlenin anlatımının bozulmasına sebep olmuştur. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.
Son derste belgisiz ve sayı sıfatlarını öğrendik. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun özdeşi aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır diye sorulmuş. Burada tamlama hatası var arkadaşlar. Belgisiz ve sayı sıfatlarını derken belgisiz kelimesi sıfat durumundadır. Sayı kelimesi isim durumundadır. Sıfat ile isim aynı tamlanana bağlanmış. Burada sıfat tamlaması ayrı, isim tamlaması ayrı oluşturulmalıdır. Son derste belgisiz sıfatları ve sayı sıfatlarını öğrendik şeklinde cümle oluşturulmalıdır. Evet, V bağlacından önce evet belgisiz sıfatları, evet sıfat tamlaması yazılmalı ve sayı sıfatlarını öğrendik şeklinde cümle oluşturulmalıdır. Ee, aynı anlatım bozukluğunun hangi seçenekte olduğu soruluyor. Seçenekleri inceleyelim. Çocuklarımızın başarına ilgilenmek gerektiğini düşünüyorum. Evet, çocuklarımızın başarıları ile ilgilenmek gerektiğini düşünüyorum şeklinde cümle oluşturulmalı. Burada yanlış bir kelime kullanılmış. Bazı yolcuların giriş işlemleri yapmaya başlandı. Yapmaya başlandı değil, yapılmaya başlandı şeklinde cümle oluşturulmalı. Burada çatı uyumsuzluğu var. Her yolda kalan insana yardım etmeliyiz. Her yolda kalan insana değil, yolda kalan her insana yardım etmeliyiz. Burada sözcüğün yanlış yerde kullanımı söz konusudur. Bu bölge coğrafi ve iklim açısından ilgi çekici özelliklere sahiptir. Coğrafi açıdan, coğrafi açıdan ve iklim açısından ilgi çekici özelliklere sahiptir diye cümle oluşturulmalıdır. Yani sıfat tamlaması ayrı, isim tamlaması ayrı ifade edilmelidir. Evet, aynı anlatım bozukluğu D seçeneğinde bulunmaktadır. Cevabımız bu soruda D seçeneği olmaktadır.
Aşağıda özne yüklem uyumsuzluğu ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört numaralı cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğu vardır? İlk kuralımızda cümlede ikinci tekil şahıs sen ile beraber kullanılan başka bir özne varsa yüklem ikinci çoğul ekiyle çekimlenmelidir. İkinci çoğul eki nedir? Siz. Yani size göre çekimlenmesi gerekiyormuş. Bunu hangisinde görüyoruz? iki numarada görüyoruz. Sen ve Ali, yani siz başla olmaz, başlayın şeklinde söylemesi gerekirdi. Demek ki yukarıda verilen açıklamayla iki numaralı cümle birbiriyle uymuyor. Demek ki iki numarada bir özne yüklem uyumsuzluğu söz konusu. bir, üç ve dört numaralı cümlelerde ise herhangi bir özne yüklem uyumsuzluğu bulunmamakta. Doğru cevap iki, B seçeneğidir.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır? Bir numaralı cümlede tamlanan eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu yapıldığını görüyoruz. Şehrimizde çeşitli kültürel etkinlikler ve sanat etkinlikleri gerçekleştirildi. Burada tamlanan eksik kullanılmış. Herhangi bir nesne eksikliği söz konusu değil. O zaman bir numara olamaz. İki numaraya baktığımızda büyüklere gereken saygıyı göstermeli, onları incitmemeliyiz. İkinci cümlede ne var? Nesne eksikliği var. Nesne yazılmadığı için, yani onları kelimesi yazılmadığı için burada nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunun yapıldığını görüyoruz. üç numaraya baktığımızda ekşiyi az severdi, acıyı ise hiç sevmezdi. üç numaralı cümlede ise yüklemin eksik yazılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğunun olması söz konusu. Ekşiyi az severdi şeklinde söylemesi gerekiyordu. Demek ki üç numarada da herhangi bir nesne eksikliği söz konusu değil. dört numaraya baktığımızda dişçi çocuğun çürük dişini çekti ve eve gönderdi. Eğer burada çocuğu nesnesi yazılmazsa eve gönderdiği şey çocuğun çürük dişi gibi bir anlam çıkar. Bu da nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunun yapıldığını dört numarada gösteriyor. Demek ki iki dört doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Denize yaklaşıyor muyuz yoksa uzaklaşıyor muyuz cümlesindeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Denize yaklaşıyor muyuz yoksa denizden uzaklaşıyor muyuz şeklinde söylenmesi gerekiyor. Burada yer tamlayıcısının eksik yazılmasından dolayı bir anlatım bozukluğu yapılmıştır. Seçeneklerimizin hangisinde bu görülüyor? C seçeneğinde görülüyor. C seçeneğinde yoksa sözcüğünden sonra denizden sözcüğü getirilerek anlatım bozukluğunun düzeltileceği söylenmiştir ve doğrudur. A, B ve D seçeneklerindeki verilenleri uyguladığımızda herhangi bir anlatım bozukluğunu düzeltmeye etkisi olmayacaktır. Onun için doğru cevabımız C seçeneğidir.